Merhaba herkese. Bugün üç D'nin dördüncü Türkiye genel denemesini yaptım. Bu deneme bir hafta önce yapılmıştı. Ben şimdi yaptım. Evet, son yirmi gün. üç hafta sonra bugün T Y T'den çıkmış olacağız. Umarım iyi geçer. Deneme orta seviyeydi bence bu deneme. Güzel bir denemeydi. Matematik otuz altı doğru bir yanlış. Bakalım. Hani bence sorular güzeldi. Şu soru güzeldi mesela, beş. Güzeldi. Şu soruyu sonra P D F'ten baktım. Hangisi renkli, hangisi renksiz falan. Hani bence soruların hepsi güzeldi yani. Birazdan soru çözümüne bakacağım. dokuzu ben yani aslında biraz daha iki buçuk saat verdim. Yani bir, bir, biraz daha uğraşsam sanki yapardım gibi ama. Şu da güzel soru. Şu soru sanki önceden de vardı ya. Şu on ikinci soru. Ya da çok benzeri vardı. İkisinden birisi. Yarın klon denemelerin ikincisini çözüyorum. Umarım güzel bir net gelir. Şu soru güzeldi. Tekrar etmesi soruyu güzel yapmış. Şu da güzel bir soruydu. Şu soruyu yapamadım. yirmi beşinci soruyu. Şimdi ben bunda ne düşündüm? Dedim ki e, x e, iki şey varsa yani on ikiyi sağlayan şöyle bir şey olmalı bence. Aklıma başka bir şey gelmedi. Sonra e, yükseklik zaten on iki. Dedim ki biz bu fonksiyonu on iki birim aşağı ötelediğimiz zaman çift katlı bir kökü oluyor. Aşağı öteledim. Çift katlı bir kök nasıl olacak ki? X kareli bir şeyler geliyor. Yapamadım yani. Ama bir düşündüm. Başka tek ihtimal bu geldi. Ya da bunun yukarı olmuş hali de olabilir. İntegral sorusu güzeldi. Bu da güzel. S kuralı.
Şunu ben tahmini yaptım ya. otuz dördü. Eşkenar diye tahmin ettim. Ama değilmiş. Bu da güzel soruydu. Biraz işlem şey vardı. Şu soru ben tahmini yaptım. otuz yediyi. Göstereyim. Şimdi bunda bir ile beş gelmiş değil mi? bir ile beş gelmiş. Ben dedim şurası bir, şurası beş, şurası. O zaman bunlar kare gibi olmuş oluyor. Yani tam ortadan almışız. E böyle yaptığımızda ne gelir? altı altı köşegen sormuş, altı kök iki. Ama şıklarda böyle bir şey yok. Hı. Ben dedim ki şurası kök yirmi altı, şu kök elli iki. Kök iki katı. Yani bir benzerlik kurdum. Yani bir tek o şey geldi bana böyle. O yüzden öyle yaptım. Şunu da yapamadım. Şu. Güzel bir soruydu. Bu da güzel bir soru. Şimdi geldik fene. Fen otuz beş doğru beş yanlış. Toplamda altmış dokuz buçuk. Bu da güzel bir soru. Herkes üçüncüye düşebilir. Ama üçüncüye olmaması gerekiyor. Neden? Çünkü mesela yukarı doğru bunun yukarıyla sağa doğru momentumları eşit. Ama L N olduğu zaman eşit olmuyor. Ona da bakmamız gerekiyor. Sadece doksan olmasına değil. Bu da güzel bir soruydu. Evet. Çok emin olmayarak yaptım bunu ama zaten bir değil. O kesin yani. Aynen bir değil zaten hemen cevap çıkıyor. Bu da basit harmonik hareketin sorusu. Sorular tam gözükmüyordu ama yine de uğraştık yaptık. Çembersel hareket. Zaten bir varsa iki de vardır. Şimdi açısal hızları kesinlikle farklı. Çünkü farklı yöne dönüyorlar. Ama çizgisel hızla e, çizgisel ivme aynı olabilir. Netlerinizi yazın. Bu sayfa kötü. Bunu boş bıraktım. Anlamadım soruyu. Bunda aslında birincide bir yönde olduğunu buldum. İkincide dedim ya D'dir ya E'dir. E yaptım. Çünkü dedim farklı yönde olması lazım. Başta bir yönde döndü ya. Diğerinde iki yönde dönmesi lazım ilk önce. Şimdi ben burada kinetik enerjisi daha büyük olması gerektiğini düşündüm. Çünkü eksi eksi birbirini itecek, artı daha hızlı itecek. Ama demiş ki tam koptuğu anda. Demek ki tam koptuğu anda herhalde pil bir etki etmiyor. Sonradan pil elektronu hızlandırıp kinetik enerjisini arttırıyor olabilir. Sonra bozonlar kuvvet taşıyıcısıydı sanırım. Aynen. Bunlar parçacık. Şu uzun ve soru.
Çok bir şey yok. Tamam. Kuvvetli manyetik alan diyor. M R'dır. Diğeri de radyasyon dediğin tomografi. Ultrason sondan aklınıza gelsin sestir. Şu soruya bakalım. yirminci soruda kimya. Ben aslında şimdi bak burada şimdi K ne olmuş? K. K birincide artmış. K artmışsa K'yı artıran nedir? T S K'ydı değil mi? T S K. E, temas yüzeyi, sıcaklık, katalizör. Öyle midir? Ben öyle hatırlıyorum. Tamam. Ee, D değil o zaman. Tamam. İkinciye baktığımız zaman sabit kalmış. Ama aktivasyon enerjisi azalmış. E demek ki bu katalizör olmalı kesinlikle. Ama ikisini birden yapmasını anlamadım. Buralarda böyle. Şundan tam emin değilim yirmi altıdan. Ama otuz altı gram bakır iki <coughs> oksidin sıfır virgül yirmi beş mol olduğunu bildiğiniz için aslında aseton tepkimeye girmiyor. Giren sadece e, asitaldehit. O yüzden asitaldehit sıfır virgül yirmi beş mol, diğeri de sıfır virgül yetmiş beş mol. Tamamı işte o oluyor. Bu da böyle. Üç tane zaten çok emin değildim ya. Böyle kafamı karıştırdı ama kesin bilerek yapmadım yani. Son kimya sorusunu. Bu zaten tipik soru. Her zaman çıkan. Bu da hani çıkmış sorulardan yapmışlar. Şimdi bir başta kafamı karıştırdı. Ee, çünkü P K falan bu organizma ökaryot yapısında sahip olup kloroplast organı. Resmen prokaryot olamaz ki. Yani yağ asidi, gliserol, trigliserit falan. Biyolojisi de güzeldi. Burası da böyle. Zaten otuz dört yani otuz dört otuz üç kolaydı. Şimdi koni dört harfli renk diye kodlamışım. Çubuk beş harfli şekil. Böyle yapmışım. Bu şekil sorusu bildiğin. Averse Volkmann üstte göründüğü gibi süngerisi kemik dokuda yok. otuz altı da çok zor değildi. Ben zaten bu sistem kötü olduğu için, üreme sistemi kötü olduğu için çok bilmiyordum. Ama yine de zor değildi. Benim netim böyle. Buralar da böyle. Ama şu ceviz ağacı şey gibi geldi bana ya. Artı eksi.
Ama ulan o örneği hiç görmediğim için hiçbir yerde. O yüzden öyle yaptım. Son yirmi gün kala netimiz altmış dokuz buçuk. Umarım sınavda en yüksek netleri yaparız. Kendinize iyi bakın.